Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde kroki konusunu ele alacağız. Kroki konusunun anlatımına geçmeden önce kanalımla ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Kanalımda ilkokul derslerine yönelik bütün videoları bulabilirsiniz. 1. sınıf, 2. sınıf, 3. sınıf, 4. sınıf, hiçbir sınıf fark etmez. Her sınıfın istediğiniz konularıyla ilgili videoların birçoğunu bulabileceksiniz. O yüzden etrafınızda ilkokula giden arkadaşlarınıza kanalımı tavsiye eder ve abone olmasını sağlarsanız sevinirim. Bu videoyu izledikten sonra videoyu da beğenip aynı zamanda abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız sevinirim. Şimdi dersimize geçebiliriz sevgili öğrenciler. Kroki sevgili öğrenciler, etrafımızdaki varlıklara ne kadar uzaktan bakarsak bakalım onları gerçekten büyüklüklerinden o kadar küçük görürüz. Ayrıca yüksekten bakan bir kişi yükseklik arttıkça daha bir geniş alanı görür. Yüksek bir yerden aşağıya doğru bütün bir genişliği içine alacak şekilde bakmaya kuş bakışı diyoruz. Yani yukarıda uçan kuşların aşağıya baktığındaki bakışı gibi buna kuş bakışı diyoruz. Bir yerin kuş bakışı görüntüsünün kağıt üzerine hiçbir ölçü kullanılmadan ana hatlarıyla kaba taslak çizimine kroki diyoruz. Bakın sevgili öğrenci, krokinin tanımı çok önemli. Ölçüsüzdür, kaba taslak çizilir ve ana hatlarıyla çizilir. Değişik semboller kullanabiliriz. Tekrar okuyorum. Bir yerin kuş bakışı görüntüsünün kağıt üzerine hiçbir ölçü kullanılmadan ana hatlarıyla yani kaba taslak çizimine kroki denir. Evimizin, okulumuzun, sınıfımızın, sokağımızın krokisini çizebiliriz. Bazen bir yeri tarif ederken kroki çizeriz. Kroki bize o yeri bulmamızda kolaylık sağlar. Krokide uzunlukları tahmin olarak çizeriz. Ancak çizim sırasında nesnelerin birbirine göre büyüklüklerine dikkat etmeliyiz. Büyük olanı büyük sembolle göstermeliyiz. Küçük olanı küçük sembollerle göstermeliyiz. Kroki çizerken yön kavramına yani sağ, sol, doğu, batı, kuzey, güney gibi bunlara dikkat etmeliyiz. Krokideki sembol kullanılmışsa bu sembollerin E yani eczane anlamına geldiği, H hastane anlamına geldiği gibi kısaltma sembolleri kullanabiliriz. Bunu altına da yazabiliriz. E'nin eczane olduğu, H'nin hastane olduğu, O'nun okul olduğunu, altına kısaltmalar bu anlama geliyor diye krokinin altına yazabiliriz. Krokinin çiziminde kare, dikdörtgen, çember gibi geometrik şekiller kullanırız. Kroki Özellikleriyle ilgili birkaç bilgi veriyorum hızlıca sevgili öğrenciler. Krokinin özellikleri şunlardır. Kroki gitmek istediğimiz bir yeri kolay bulmamızı sağlar. Kroki bir yeri tarif etmek için kullanılır. Kroki bilinmeyen bir yerin adresini bulmak için kullanılır. Kroki ile okul, hastane, sinema, market, park, alışveriş merkezi gibi yerleri kolaylıkla bulabiliriz. 5. Yolları, binaları, parkları, okulları kare, dikdörtgen, üçgen, daire gibi geometrik şekillerle kağıt üzerine çizilir. 6. Mahallede okulumuzun yerini krokiden faydalanarak tarif edebiliriz. 7. Okulda sınıfımızın yerini krokiden faydalanarak tarif edebiliriz. 8. Sınıfta sıramızın yerini krokiden faydalanarak tarif edebiliriz. 9. Krokide ölçü yoktur, ölçeksiz çizilir. 10. Kroki bir yere yukarıdan bakıyormuş gibi çizilir. 11. Kroki cetvel kullanılarak çizilir. 12. Kroki üzerinde yönler belirtilir. Yani doğu, batı, kuzey, güney gibi yön yıldızı, yön simgesi mutlaka bir köşesinde belirtilmelidir. Not: Harita ile krokinin benzer yönü ikisinde de kuş bakışı görünüş olmasıdır ve bunun küçültülerek kağıt üzerine çizilmesidir. Ancak harita ölçeklidir, kroki ise ölçeksiz çizilir. Bunu unutmayın sevgili öğrenciler. Şimdi bir kroki çizimin, verilmiş bir kroki çizimini beraber yorumlayalım. Bakın, bir kroki var. Bu kroki bir okulun krokisidir ve okulun bir katının krokisidir. Sınıflar yazıyor gördüğünüz gibi ve buna uygun soruları cevaplayalım bakalım. Krokiye göre okulda kaç derslik vardır demiş. Hemen krokiye bakarak bulabiliriz. Bakın 1A, 1B, 3A, 2A, 3A, 3, 2A, 3A, 4A. Krokiye göre cevaplayacağız. 1. 2. 3. 4, 5, 6 derslik vardır. Krokiye göre 6 derslik olduğunu bulduk. Krokiye göre okulda kaç tuvalet bulunmaktadır? Bakalım tuvalete. Erkek tuvaleti var, kız tuvaleti var. Yani 2 tuvalet bulunmaktadır. Şimdi diğer soruları cevaplayalım krokiye göre. Merdivenleri çıkınca tam karşısında kızlar tuvaleti vardır diyor. Şurada bu krokiyi ona göre tamamlayalım. Bakın merdivenler çıkınca kızlar tuvaleti. Böyle bir kroki çiziyoruz ve tamamlıyoruz sevgili öğrenciler. Merdivenler çıkınca karşısında kızlar, buraya kız VC diyoruz. Merdivenlerin karşısı. Evet, devam edelim. Hemen. İkincisi. Merdivenler çıkınca ilk solda 2A sınıfı vardır. Merdivenler çıkınca ilk solda. Çıkınca ilk sol. Yani şurası. 2 A sınıfı. Diğer soruya geçiyorum. Kızlar tuvaletinin hemen yanında erkekler tuvaleti vardır. Kızlar tuvaletinin hemen yanında erkekler tuvaleti vardır. Yani burası da erkek WC'ymiş. Diğer kroki çizimini devam ediyoruz. Erkekler tuvaleti kızlar tuvaleti ile 1A sınıfının arasındadır. Erkekler tuvaleti diyor. Kızlar tuvaleti ile 1A sınıfının arasındadır. Yani şurası da 1A'ymış. Evet. 1B, 1B sınıfı ile müdür odasının arasındadır. 1B, burası demek ki müdür odasıdır. Burası da 1B'dir. Gelelim devam. Müdür odasının hemen karşısında öğretmenler odası vardır. Yani müdür odasının karşısı burası. Öğretmenler odası. Devam edelim. 3A, 2A ve 4A sınıf arasında bulunmaktadır. 3A, 2A ile 4A arasındadır. Yani 2A ile 4A arasındaysa burası 4A'dır. 3A, 2A ile 4A'nın arasındadır. Burası da 3A'dır. Gördüğünüz gibi sevgili öğrenciler basit bir şekilde okulumuzun bir katının krokisini çizmiş olduk. Şimdi kroki ile ilgili birkaç soru çözelim. Hızlı bir şekilde. Evet. Sorularımıza geçebiliriz. Yönler 1. Yönler neye göre belirlenir? A. Güneşe, B. Ay'a, C. Yıldızlara. Sevgili öğrenciler, yönlerimizi biliyorsunuz. Özellikle güneşin doğuşuna, batışına göre ayarladığımız için yönler güneşe göre belirlenir. Doğru cevap A seçeneğidir. 2. Yönleri bulmaya yarayan araç aşağıdakilerden hangisidir? A. Saat, B. Pusula, C. Rüzgar gülü. Biliyorsunuz yön bulma aracımız, aletimiz pusuladır. 3'e geçelim. Aşağıdakilerin hangisinde ana yönler tam olarak verilmiştir? Sevgili öğrenciler, ana yönler doğu, batı, kuzey ve güneydir. Ara yönler kuzey, doğu, kuzey, batı, güney, doğu, güney, batıdır. Unutmayın. Yani ana yönler neymiş? Doğu, batı, kuzey ve güney. Hangi seçenekte doğru verilmiştir? Doğu, batı, kuzey, güney C seçeneğinde doğru verildiği için doğru cevap C seçeneğidir. Devam ediyoruz.
Pusula hangi yönleri gösterir? Sevgili öğrenciler, pusulanın üzerindeki boyalı uç kuzeyi gösterir. Onun tam tersi olan yön ise kuzeyin zıttı güneydir biliyorsunuz. Yani kuzey ve güneyi gösterir. O yüzden doğru cevap C seçeneğidir. Kutup yıldızı hangi yönü gösterir? Gece yön bulmaya çalıştığımızda kutup yıldızına en parlak olan yıldızı gördüğümüz zaman onun olduğu taraf her zaman kutup yıldızı kuzeyi gösterir. Bunu unutmayın sevgili öğrenciler. Cevaplara bakalım. A güney, B kuzey, C batı demiş. Kutup yıldızı kuzeyi gösterir. Devam ediyoruz. Sabah önümüzü güneşe döndüğümüzde, önümüze döndüğümüz zaman önümüz, güneşe döndüğümüz zaman doğu. Evet. Sağ kolumuz hangi yönü gösterir demiş. Önümüzü güneşe doğru döndüğümüzde, yani doğuya döndüğümüzde sağ kolumuz A güneyi mi, B kuzeyi mi, C batıyı mı gösterir? Yani doğuya dönün yönünüzü sevgili öğrenciler. Kollarınızı açın. Sağ ne tarafı gösteriyor? Haritaya göre de bakarsanız sağ taraf güneyi, sol taraf batıyı, kuzeyi gösterir. O yüzden A güney diyoruz. 7. Akşam önümüzü kutup yıldızına döndüğümüzde arkamız hangi yönü gösterir? Bunu bir önceki soruda göstermiştim. Kutup yıldızı kuzeyi gösterdiğine göre zıttı nedir? Güneydir. Ağaçların yosunlu yüzü hangi yönü gösterir? Bu da yön bulma yöntemlerinden birisidir sevgili öğrenciler. Ormanlarda ağaçların ve kayaların yosunlu yüzleri kuzeyi gösterir. Yönümüzü bulmak için aşağıdakilerden hangisine bakmayız? Ağaç ve taşlara bakabiliriz, yıldızlara bakabiliriz. Dere ve ırmaklar bize yön bulmamızda yardımcı olmaz. Bir yerin kuş bakışı kabataslak çizimine ne diyorduk sevgili öğrenciler? A. Kroki, B. Pusula, C. Harita. Evet, bunu dersin başında belirttiğim için kroki diyoruz. 10. Evimizin adresinin aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Mahallemizin adı bulunur, sokağımız bulunur ama okulumuzun ismi bulunmaz. 11. Hangisi krokinin özelliği değildir? Kuş bakışı görüntülüdür, doğru. Ölçeksizdir, doğru. Ama plansız değildir, bir planı vardır.
Güzel bir planlı bir şekilde çizilmelidir. Evet. Başka bir soruya geçtik. Gördüğümüz gibi önümüzde bir kroki var ve yanına yön çubuğu kurulmuş, yön yıldızı konulmuş. Mutlaka krokiler yanında bunu belirtmeliyiz ya da bunu yapamıyorsak bile şu şekilde yapabilirsiniz sevgili öğrenciler ve kısaltmalar kullanabilirsiniz. Doğu, batı, kuzey, güney diye. Bunu krokiler yanında mutlaka belirtin. Şimdi bu resme göre cevaplayacağız soruları. Diğer ilk sorumuz, yukarıdaki krokide evimiz hangi yönde yer almaktadır? Evimiz bakın burada gördüğünüz gibi hangi yöndür? Yukarısı olduğu için yukarıda kuzey. Evet, B kuzey diyoruz. Şimdi bu resmi şöyle sürekli bulundurarak cevaplarımızı ona göre vereceğiz. Resme göre cevaplayacağımız için resmi hep bir köşede bulundurmak istiyorum. 13. soruda park evimize göre hangi yönde yer almaktadır? Bakalım parka. Park burada, evimiz burada. Yani evimizin aşağısı olduğuna göre nedir? Burada yön çubuğuna göre aşağısı nedir? Güney. A, güney. Evet. Devam edelim diğer soruya. Otoparkın batısında aşağıdakilerden hangisi vardır diyor. Soruyu şöyle düzeltelim. Otoparkın batısı. Otoparka bakalım. Otoparkın batısında bakın ne var? Market var. Otoparkın batısı markettir. A, market. Gelelim diğer bir soruya. Evimiz Atatürk Caddesi'nin neresinde yer almaktadır? Atatürk Caddesi'nin bakın yön çubuğuna bakarsanız görürsünüz. Kuzeyi gösteriyor. Kuzeyinde yer almaktadır. Devam edelim. 18. Evimizin batısında aşağıdakilerden hangisi vardır? Evimizin doğusu, batısı. Doğusu, batısı. Doğusunda manav, batısında eczane var. Bakın. Evimizin batısında eczane bulunmaktadır. Bir sonraki soruya geçelim. Evet, bir sonraki sorumuz. Yaşadığımız yeri yazılı tarifine ne diyoruz? Yaşadığımız yerin yazılı tarifine adres diyoruz. Adres de yazılı bir şekilde verirsek yaşadığımız yerin buna adres diyoruz. Evimizin yerini tarif etmek için aşağıdakilerden hangisinden faydalanmayız? Adresimizi mutlaka veririz tarif ederken krokisini çizebiliriz ama pusulayla evimizin yerini tarif etmek için kullanmayız. Doğru cevap pusuladır. Bugünkü dersimiz bu kadar sevgili öğrenciler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.